Sakinleri, kıymetli emmiler, dayılar, hepinizi en derin saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, marifeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli Çukurhisarlılar, biz sizlere çok yabancı değiliz. Ben aslen Ilıcabeşen köyündenim. Serintepe mahallesinde doğup büyüyen, sizlerin emek vererek ekmeğini kazandığınız inşaat işlerinden bir babanın evladıyım.
Sen de resim al, ben video çekiyorum.
Ellerinin nasırlarıyla helal ekmekle bizleri büyütmeye çalışıp vatanına, milletine, devletine sadık bir insan, kişi olsun diye yetiştirmiştir. Allah'a hamdü senalar olsun ki biz de bugün bu milletin derdini dert edinmiş, sorunlarını sorun edinmiş ve gücümüzün yettiği kadar hakkı haykırıp, hakkı söyleyip, bu milletin değerleriyle yoğrulup, bu milletle birlikte Allah'ın izniyle yeni bir kültür ve medeniyetin inşasını, adımını atma gayreti içerisinde olacağız. Bunun azmini ve cehdini kendimizde görüyoruz. Allah'ın izniyle bu azim ve cehd sizlerle birlikte kol kola, omuz omuza, sırt sırta verdikçe bu ses daha gür çıkacak. Bu yürek daha yüksek yerlere ulaşacak. Bu el daha ulaşılmaz yerlere ulaşıp oranın hep bize külfetlerini sundukları yerlerin nimetlerini Allah'ın izniyle söke söke alacağız biz hakkımızı. Kimseye hakkımızı yedirmeyeceğiz. Biz bu milletin efendisiyiz. Köylü, ayağı çarıklı, bilmem ne, şudur, budur ayrımı yapanlar bilecekler ki kendilerinin okuduğu kitap bizim okuduğumuz kitabın onda biri değil. Kendilerinin yaladığı mürekkebin on katı mürekkebi biz yaladık. Hamdü senalar olsun. Kalan geçmiş gibi değil. Artık kalktığıysa kalktığımız var, adamsa adamımız var. Ama bunları yok sayan zihniyete karşı vereceğimiz bu mücadelede sizlerle hep birlikte kol kola verebilmenin cehdini, azmini, enerjisini, yüreğini kendimizde görüyoruz Allah'ın izniyle. Bunun için on iki Şubat Belediyesi'nden başlatacağımız bir kültür ve medeniyet inşasını sizlerle birlikte bir hizmet serveni ve gönüllüler ordusunu kurup Allah'ın izniyle Kahramanmaraş'ta kazandıktan sonra da hep beraber ev ev, Kişi kişi, şahıs şahıs dolaşıp dertlerini dert edinip o dertlerin çözümünü yine hep birlikte bulma gayreti ve azmi içerisinde olacağız. Biz bu inanç ve bu duygularla yola çıktık. Sizleri bu yağmurlu havada, çok soğuk havada tutmak istemiyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Hepinizden Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Allah'a emanet olun.